Arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün sizlerle birlikte bir tane değişik bir Enter gibi bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hemen isterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar, bu arada like'ları atmayı unutmayın. Abi. Ne yapayım? <laughs> Of. Arkadaşlar, oyun yeni gelmiş.
Run away!
Bir tane mavi adam var arkadaşlar. En güçlüsü. <laughs> Adam tam güçlüsünden aldım. Kaçmayın. Niye kaçıyorsunuz? Kaçma. Hoppa. Gel gel. Bu bir takım. <laughs> Neyse. Biz bir tane adam bulalım önce. Şöyle koşalım hızlıca. Hızlıca koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar, bu oyun bir tane aynısı ama böyle hayalet gibi, Allah, hayalet gibi bir güncellemeler gelmiş adamlar.
To your heartbeat and your faith.
Bunlar gibi bir şeyler var.
Mayday.
Neyse. Gidiyoruz. Oyun da öyle arkadaşlar. Tabii çok kötü oldu. Çok güzel olduğu için oyun seçiyorum. Şöyle basalım. Allah. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Gel oğlum. Gel çok güzel. Şimdi saldırmaya geçelim bakalım. Nelerimiz varmış? Aa. Aa. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam geçsin. Hemen şöyle reklamı kapatalım. Arkadaşlar, bu arada bilgisayardan oynamıyorum. Yine reklam. Arkadaşlar, bu arada bilgisayardan oynamıyorum. Telefondan oynuyorum. Şöyle bir şey var. Neyse. Paramız yok. Fakiriz. Neyse. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, hiçbir şeyim yok ama yapın işte. Allah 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 Allah. Sessiz ses. Allah. Oğlum adam kör, görmedi beni. Tamam, çıkıyor, çıkıyor.
Abi hiç fark etmediler. Arkadaşlar, nasıl hiç fark etmediler be? 100 metrelik bir araba. Ben gidemiyorum daha. Çok güzel. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Çok hızlı gidiyor be. Oo, araba uçuyor. Neyse, o da ölmüş artık. Arkadaşlar, böyle gri adamlar olursa onlar erkek yani. Mor olurlarsa kız yani. Şimdi müzikten bıktım ya. Müziksiz yapalım. Aa, oo, bu ne lan? Arkadaşlar, işte bu arabalar da yeni çıkmış. Şimdi gideyim onu sizlere bir göstereyim. Koş koş koş. Abim, arabayı ver bakalım. Test edeceğiz. Bir Oo, abim araban şekilmiş. Ama arkadaşlar, ooo, arkadaşlar çok hızlı. Radyo. Allah, bir can bir can bir can, bas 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 bas. Bayağı iyi gidiyor be. Oo. Allah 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 Allah. Üf, arkadaşlar araba uçtu be. Arkadaşlar, bu arada uzaylılar bilemiyormuş. Güzel bir arabaymış ha, sevdim bunu. Şöyle bir park edelim size. Tam arabayı göstereyim be. İçine bakın. Üf. Arkadaşlar, araba tam bir sahne. Alevleri görüyor musunuz? Neyse, biz binelim. Şimdi biz bir polise gidelim arkadaşlar. Polise gidelim. Şarkısız yapalım. Şimdi şuradan şöyle. Aman. Üf. Allah. Görmüyorlar arkadaşlar. Bunlar kör galiba. Yavaş gidelim. Bir yere çarpalım.
Arkadaşlar çok güzel. Şimdi karakola gitmeyelim bence. Biz direkt bir haritaya bakalım arkadaşlar. Haritaya. Yine reklam. Arkadaşlar adamın kafasında bir şey var ama hile gibi ya. Hile. Böyle şeyler arkadaşlar. Şimdi biz şu yeşil şeydeyiz. Polis polis. Polise neredeyiz? Polisin birazcık yakın. Tamam o zaman. O zaman sorun yoktur. Şöyle gidelim. Şöyle dönüş yapalım. Şöyle. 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 Hoppa. Şimdi dümdüz basıyorum. Şimdi nereye gidiyoruz? Allah'ım yine reklam. Bu reklamdan sıkıldım arkadaşlar. Üf. Boş boş videoyu çok çok süre aratıyorlar ha. Evet. Bekliyoruz. Bir. Aa bastım da. Şimdi aha. Buldum arkadaşlar. Şöyle. Oh. Arkadaşlar polisin içine girsek vallahi araba gider ha. Değil mi? Gidelim. Arkadaşlar bu araba da yeni gelmiş. Ama şöyle gidelim canım. Oha arkadaşlar işte bu mavi adam. Mavi adam çok güçlü arkadaşlar. İsterseniz yapayım hemen. Oho. Hayırdır? Hayırdır sana? Adamın hesabını bozmayın. Yine reklam. Yine reklam. Yine reklam. Uf. Bu reklamdan sıkılıyorum ha. Neyse bir şey aldık. Aa çok güzel oyun arkadaşlar. Eğer 20 like gelirse sizlerle bu videoyu çekeceğim. Çok güzel bir oyun. Buraya lan. Süper. Gelmiyor lan. Döverim ha. <laughs> Kaşınıyoruz arkadaşlar. Neyse biz arabamıza binelim. Arabamızı vurmuşlar. Ama neyse. Biz binelim. Oha. Aynısı mavi adam arkadaşlar. Onu dövmeyeceğim. O çok güçlü. Direkt kalbim bir can oldu arkadaşlar. Ölüyordum ha. İşte buradan çıkalım isterseniz. Allah polis. Burada hangi arabalar var? Çok kötü arabalar var arkadaşlar. Geri geri geri. Yavaş yavaş gideceğim. Araba patlamasın, duvarlar çıkıyor zaten.
Bu araba akıyor. Şimdi bir basalım arkadaşlar. Turboya basıyorum. Taksi, taksi, taksi. Aha, bir şey park ettim arkadaşlar. Çünkü bunun içini merak ettim ha. Şöyle. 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 Çok güzel park etmiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gel, gel, gel. Hoppa. İnelim hemen. Kapat kapıyı. Kafam gözükmüyordu. Neyse şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neymiş. Çok merak ettim. Biz mi iniyoruz? Aa, biz iniyoruz. Ay yok, biz ne olmuşuz? Şimdi bakalım neymiş. Bilelim. Aa, çok güzel bir oyun arkadaşlar ya. Çok güzel bir oyun. Arabalara çarpmamacı oyunu. Biz buradayız. Nereye gidelim? Neyse hiçbir yere gitmeyelim. Neyse gidelim. Direkt bırakıp gidelim. Hadi çıkıyoruz. Tık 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 da geldik. Arabamıza binelim. Arabamız çalınmamış Allah'tan. Hatırlıyor musunuz? Bir kere videosunda arabalar çalınıyordu arkadaşlar bu oyunlarda. Yeni güncelleme geldiği için hemen yeni güncellemeler geldiğinde oyunun arabası değişiyor. Hemen şöyle şarkıyı kapatalım. Arkadaşlar. Neyse. Böyle. Oyun kasıyor artık. Allah. Tamamdır. Arkadaşlar. Asker arabası çalalım hemen. Gel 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 gel. Arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. Bu araba mı daha güzel yoksa bu araba mı? Arkadaşlar hangi arabamı almayı istiyorsunuz? Bu arabayı mı yoksa bu arabayı mı? Yorumlara yazmanızı unutmayın. Yorumlara yazın. Ama şöyle şu arabayı arkadaşlar. Tamam. Daha güzelmiş arkadaşlar. Ama birazcık. Daha da şimdi bizim şeye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle bir tane kule var ya arkadaşlar, böyle üstünde. Üstünde helikopter var. İşte oraya gideceğiz. Ama gidelim.
Şu arabayı gördüm arkadaşlar. Tüm arabalara bakıyorum arkadaşlar sizin için. Bakalım. Bu araba o mavi arabanın aynısı arkadaşlar. Bu değil yani. Bakalım bu arabaya. Arkadaşlar burada kafamız var. Aa, bayağı hızlı gidiyormuş. Oy, hızlı gidiyormuş. Oy oy oy. Abi. Olmayacak yere çarptım be. Üf, araba fena. Araba Ferrari gibi hızlı gidiyor. Üf. Bas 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 bas. Oo. Allah. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 20 dakika bu sefer video çekeceğim. Yorumlara yazmışsınız. 20 dakika video çek. Ben de sizin için çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, arabayı bırakayım. Şimdi bir tane kuleye tırmanalım. Şöyle. Abi bir saniye, park ediyoruz. Arabayı kırmayalım. Yoksa ceza yiyoruz. Abi geçsene, oradan geçebilirsin. Şimdi şuraya bir tırmık atayım arkadaşlar. Evet. Tırmık attım. Sonra çık çık çık. Hoppa. Oo, şuraya atamıyorum. Bu galiba hile şey yeri arkadaşlar. Üf, kuleye bak. Oraya çıkıyorum lan. Koş koş. Tepede işte arkadaşlar, bu yerde tepede kule olabilir. Belki. Belki yani. Şöyle çıkıyoruz. Böyle de çok yavaş çıkılıyor arkadaşlar ya. Adamlar önü çok yüksek yapmışlar evleri. Neyse, çıktık. Ne yani? Bir kat daha mı? İşte arkadaşlar, burada kule vardı. Şimdi zıplayalım. Şimdi zıpla zıpla. E şimdi biz üst kata nasıl çıkacağız? Bakalım yoksa. Abim, ne yaptınız siz orada? Mangal mangal mı yaptınız? Tırmık da gelmiyor ki. E ne yapacağız? Şuradan inip üst kata mı atacağız yoksa? Kafamız da oraya gitmiyor ki. Allah Allah. Başım sinirlendim. Aa, buraya gidelim. Olmuyor lan. Arkadaşlar, maalesef uçak alamıyoruz uçak. Şimdi biz iniyoruz. Allah. Ya Allah. Of. Übele, übele, übele. Aha. Arkadaşlar, tam vaktinde bu arabayı buldum ha. Abim bay bay.
Artık. Ay, çok komik arkadaşlar ya. Basalım. Ben abi patinaj çektim. Şimdi arkadaşlar bir köprüye gidelim. Köprüden kaçacağım. Köprü bulamıyorum ki. Arkadaşlar polisler bizi takip ediyormuş. Ay, hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Neyse hemen şu köprüden. Şimdi bu evlere gidebiliyor muyuz? Bak gidelim. Bir tıkı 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 tıkı. Anne ben geldim. Babam. Oğlum ben geldim. Kapıyı açın. Kapıyı niye açmıyorsunuz? Bakın sopam var. Oo. <laughs> Arkadaşlar kediyi gördünüz mü? Ay. Babanız geldi babanız. Açın lan kapıyı. Açmıyorlar. Babaları gelmiş kapıyı açmıyorlar. Ben veda ediyorum. Hikaye yaptım arkadaşlar. Şimdi off. Şarkı durduğu anda off yazıyor arkadaşlar. Neyse bas bakalım. Aa köprü köprü bas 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 bas. Allah. Uba, uba, uba. Allah. Bayağı gidiyor be. Bayağı. Abi bir saniye basacağım basacağım. Oo. Oo. Abi, abi bisikletle niye gidiyorsun ya? Ezmeyecektim arkadaşlar. Yoksa polis gelirdi. Bisikletle sürüyorsunuz hocam. Aa mezarlık arkadaşlar, mezarlığa gidelim. Şöyle oldu. Arkadaşlar bu arada direksiyon şey dönme şeyi büyümüş. Aa tuşlarla çok güzel olmuş. Ama ben direksiyonla yapacağım. Direksiyona alışmışım arkadaşlar. Aa burası mezarlıkmış. Şu arabaya bir bakalım.
Şimdi ne yapacağız? Bip bip bip. Şimdi gidip gelelim. Çok fena dönüyor. Telefon olduğu için çok zor dönüyor. Kamerası. Şöyle park ettim. İneyim bakayım. Of, arabanın içi de kıpkırmızıymış ha. Neyse. Aa, müzik de gelmedi. Of. Şimdi bir tur atıp geliyorum. Köprüden bir tur atıp geliyorum arkadaşlar. Baya yavaş gidiyormuş. Arabanın da sesi yok. Allah! Allah! Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey. Hemen arkadaşlar araba bulup geliyorum. Koş koş. Koş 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 koş. Şu arabayı alacağım. Benim için araba. Allah! Ay. Hayır. Aa, motor. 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 Motor abi. Dur orada. Dur diyorum lan. Motora bak. Şimdi çık bakayım arabamdan. Çık. Çık diyorum. Çıksana. Çık. Ben de basıyorum. Arkadaşlar bisikletle gidelim mi? Tamam, bu sefer de bisiklet. Motor mu? Ay, motormuş ya. Bisiklet olsaydı göstereceğim. Bisiklet olmaz ya. Hay Allah. Neyse, neyse, neyse. Şu araba çok alalım. Sonra diğerini de alalım. Bu ne? Pip pip. Abim, bana bir tane araba verir misin? Hayır lan, vermem. Vereceksin lan. Sen.
Arkada bir tane araba gördüm arkadaşlar. Aha orada, aha ya. Araba çok hızlı, frenleri de çok iyi tutuyor. Şu beyaz olanı dandik arkadaşlar. Neyse şöyle park edelim arabamızı. Sen şöyle. Arkadaşlar bizi çıkarırlar ya. O yüzden bu arabayı koyalım. Adamlar o araba daha güzel. Şarkı istemiyorum. Hep şarkı çıkıyor. Bip bip. Onların sesi geliyormuş. Buraya gidelim arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Oha! Oha! Arkadaşlar. İn arabadan. İn in in. Uçak var orada. Arkadaşlar orada uçak vardı. Araba işte güzelmiş ya. Arkadaşlar orada uçak var işte. Oraya hemen kaçalım. İnşallah geliriz. Bebe. Baby baby baby. Hem de tam tepesinde arkadaşlar be. Şans yani. Aha işte arkadaşlar helikopter. Bakın helikopter. Of, tam zamanında yoksa giderdi. Hemen binelim helikopterimize. Hemen şöyle kalkıyorum. Kalk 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 kalk. Abi aşağı in azıcık istersen. Allah. Vay be. Azıcık aşağı inelim arkadaşlar. Önümü göremiyorum her yer. Hemen şöyle. Allah geliyor. Oo. Üf be. Allah havuz havuz. Hayır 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 hayır. Uç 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 uç. Oy. Son anda be. Şimdi uçağı bırakıyorum. Havuzda azıcık yüzeceğim. Hemen şöyle inelim. Yanlış yere bindim. Ya Allah Allah, inemiyorum ha.
Sanki kafamıza gelecekmiş gibi arkadaşlar ya. Hadi bakalım. Hoppala. Şimdi azıcık havuzda yüzelim. Oo, bayağı bir derinmiş ha. Evet. Çok fazla derin değil aslında. Ayaklarımız kadar. Arkadaşlar vücudumuz kadar ya. Üf. Çok kötü bir havuz. Neyse kalkalım biz. Uçağımıza binelim. Uçağımız çalın bakalım. Geçen bir şey koş. Nasıl açıyoruz? Kendisi deniyor. Tak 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 tak. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Allah! Şurada bitiriyorum. Şurada bitiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Ay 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 in in in. İn. İn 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 in. Uçak da burada kalsın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ha şuyken arkadaşlar, eğer 10 like gelirse ben, Halim ve Tarık üçümüz bir arada Minecraft P oynayacağız arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.